World of Türkiye T V ekranlarından herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bu haftada haftalık savunma sanayinin nabzını hep beraber tutmaya devam edeceğiz. Bugünkü haberlerimize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak isteyeceğim. Eğer World of Türkiye T V YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz diyorum ve kıymetli dostlar, bu hafta ilk olarak hep birlikte bir Kızıl Elmamızdan sonunda beklenen müjde geldi. Geçtiğimiz hafta hatırlanacağı üzere Kızılelma tekerlerini gövdesinin içerisine almıştı. Bu hafta içerisinde Kızıl Elmamız ilk kez mühimmat atış testini gerçekleştirdi. Baykar'ın tamamen öz kaynaklarıyla geliştirdiği ve Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak olan Bayraktar Kızılelma muharebe yeteneklerini kanıtladığı uçuş testlerine bir yenisini daha ekledi bu hafta. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki AKINCI Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde icra edilen testler kapsamında Bayraktar Kızıl Elma'nın üçüncü prototipi iki ayrı sorti gerçekleştirmişti. İlk uçuşta Aselsan tarafından geliştirilen Tolun mühimmatını ateşleyen Bayraktar Kızılelma hedefini tam isabetle vurmuştu. İkinci uçuşunda ise Roketsan üretimi Teber seksen iki kanatlı güdüm kitiyle havalanan Milli İnsansız Savaş Uçağı bu atışta da hedefini başarıyla imha etti. Yani kısacası bu hafta içerisinde Kızıl Elma'da çok önemli bir eşiği Türk milleti olarak kendi gözlerimizle gördük. Kıymetli dostlar, bundan sonraki süreç şu şekilde işleyecek. Kızıl Elma'mız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde özellikle de mesela F on altıdan ateşlenen tüm mühimmatları ilk olarak bir test edecek. Mesela hangi mühimmatlardan mı bahsediyorum? Gazap, Nebiki, Hayalet, bunların hepsi geçtiğimiz dönemlerde F on altılarımızdan atılıp dünyada oldukça ses getirmişti. Tabi devamında MAML'ler, MAMT'ler, bunların hepsi de yine Kızıl Elma'da test edilecek ve önümüzdeki dönemlerde peyderpey yine bu görüntülerde kamuoyuyla paylaşılacak. Fakat asıl kritik noktaya geldiğimizde son aşamada artık Murat A E S A radarı, Aselsan üretimi son teknoloji A E S A radarının Kızıl Elma'ya hemen böyle burun kısmına monte edilmesi, hemen akabinde ise Gökdoğan, Bozdoğan gibi hava hava füzeleriyle Kızıl Elma'nın donatılması bekleniyor olacak. Kızıl Elma'nın gelişmiş motorlu versiyonları özellikle beşinci nesil savaş uçaklarıyla kıyaslanabilecek bir düzeyde olduğunu zaten Selçuk Bayraktar daha öncesinde söylemişti. Ve unutmayın, hassas nokta şu: Kızıl Elma insansız bir savaş uçağı olacak. beşinci nesil savaş uçaklarında şu an halen pilot var ve bir insanın doğası gereği maruz kalabileceği belli başlı G kuvvetleri vardır. İnsan vücudu der ki dur abi, ben daha ötesine çıkamıyorum ve bu uçağın manevralarını da etkiler. Fakat Kızıl Elma'da öyle bir şey yok. Kızıl Elma'da hiçbir şekilde insan hayatı riske atılmadığından ötürü Kızıl Elma'nın özellikle dogfight'larda manevraları bir insanlı beşinci nesil savaş uçağına göre çok ama çok daha keskin olacak. Ben bu kadarını diyeyim, gerisini siz düşünün. Yine bu haftanın öne çıkan gelişmelerinden bir tanesiydi. İtalyanların Baykar çıkartması tam gaz devam ediyor. İtalya Savunma Bakanlığı'ndan çok üst düzey bir heyet bu hafta içerisinde Baykar tesislerini ziyaret ederek Kızılelma, AKINCI ve Bayraktar T B üç hava araçlarının uçuşlarını izlemişti. Belki şaka gibi gelecek sizlere ama önümüzdeki dönemde, yani çok kısa bir dönem içerisinde İtalyanlar Bayraktar T B üç ve Akıncı'yı kendi hava kuvvetlerinde görmek isteyebilirler. L B A sistemde zaten bunların adımları atılıyordu. Yani aklıma da şu geldi. Birinci Dünya Savaşı'na gittiğimizde, Trablus cephesine gittiğimizde hani dünyadaki ilk savaş uçağını uçurabilen milletlerden bir tanesi İtalya. E, bugüne geldiğimizde İtalyanlar son teknoloji Türk havacılığının artık şaheser olan e, Akıncı'ya, Kızılelma'ya, Bayraktar T B üçe talip oluyorlar. Biz onların insansız hava araçlarına değil, onlar bizim insansız hava araçlarımıza bu şekilde talip oluyorlar. Şükür bu başarılarda emeği geçen nice mühendislerimiz var ve hepsi gece gündüz yorulmak bilmeden azimle, sabırla çalışıyorlar. Bu sefer de hop yine Avrupa'dan ayrılmayarak İspanya'ya gideceğiz. Kıymetli dostlar, İspanyollar bileceğiniz üzere artık İsrail'le tamamıyla bağlarını artık koparttılar. Tabi devamında İspanyolların İsrail'le bağı doğal olarak devlet düzeyinde kopunca savunma sanayi anlaşmaları da ister istemez etkilendi. Mesela son olarak İspanyollar İsrail'den tank savar mühimmatları alacaktı. Fakat böyle bir alımı istemediklerini belirttiler ve daha sonrasında gözler şu son günlerde özellikle de Roketsan'a doğru yavaş yavaş dikilmiş. Kıymetli dostlar, İspanya Savunma Bakanlığı İsrail ile teknolojik ilişkileri sonlandırma kapsamında yeni bir aşamaya geçti. Silam Roketatar ve Spike L R iki gibi programların ihale süreçleri durduruldu ancak projeler iptal edilmedi. İspanyol Bakanlık programlarda gecikmeye yol açmamak için alternatif çözümler bulmayı öncelik haline getirmiş. İşte şimdi asıl dikkat çekici kısma geldik. İspanyolların tanksavar füzesi programındaki aday ülkeler arasında Türkiye'de bulunmakta. Kıymetli dostlar, Avrupalıların ya Akeron füzesi, Raytheon veyahut da Lockheed Martin'in Javelin füzeleriyle birlikte Roketsan'ın tanksavar füzelerini de şu son günlerde iyice mercek altına almış İspanyollar. Şu son birkaç aydır İspanya-Türkiye savunma sanayi işbirliği çok ama çok derinleşti. Bundan sonraki dönemde daha durun ne tanksavar füzeleri, yani beraber belki de İspanyollarla uçak gemisi dahi yapabileceğiz. Harekat sahasında kendisini kanıtlayan Türk sistemleri dünyanın dört bir tarafından yoğun ilgi, rağbet görürken artık Türk savunma sanayi ürünleri yavaş yavaş da seri üretime geçme aşamasına yaklaşıyor. Mesela hangi sistemlerden bahsediyorum? Kargumuzdan. Kıymetli dostlar, yerli Kargu F P V insansız hava aracımız bu hafta içerisinde ilk kez delici başlıkla hedefini vurmuştu. Görüntüler şu an karşınızda. S T M tarafından geliştirilen Milli Kamikaze F P V drone Kargu, zırh delici harp başlığıyla gerçekleştirdiği ilk mühimmatlı patlama testinde zırhlı aracı tam isabetle vurmuştu.
Böylece Türkiye'de ilk kez yerli zırh delici mühimmat başlıklı ve askeri standartta tapaya sahip F P V drone başarıyla test edilmiş oldu. Görüntüleri izlediğinizde belki bazılarınız diyebilir, Kaan çok da etkili patlamamış sanki Kargu, ne diyorsun diye sorabilir ama zaten mesela özellikle de Ukrayna savaş sahasındaki F P V drone patlamalarına baktığımızda patlamanın şiddetinin düşük oldu. Fakat özellikle de F P V drone'un isabet ettiği noktaların ya işte örnek veriyorum zırhlı aracın mühimmat deposu veyahut da personel taşıyıcının yakıt tankı. İşte buralara isabet edince patlamanın derecesi yüksekmiş gibi bir algı oluşuyor. Yani Kargu'nun harp başlığıyla test edildiği zırhlı aracı biz Suriye ordusuna falan hibe ediyorduk yani. E, kıymetli dostlar, Grad füzesinin arka kısmına mesela Ukrayna ordusu denk getiriyor. Grad füzeleri yavaş yavaş ateşleniyor kendisi. Yani öyle düşünün, patlamanın derecesi düşük falan değil. Sadece tetikleyici bir unsur olmadığından düşük gibi gelebilir gözünüze. Onu da belirttikten sonra hep birlikte bir TÜBİTAK SAGE bu hafta içerisinde belki de Türk savunma sanayi firmaları arasında en hareketli günler geçiren bence savunma sanayi firmalarından bir tanesiydi. Bu hafta içerisinde SOM-J seyir füzesinin denize o kadar alçaktan bir uçuşunu paylaşmıştı ki ve hedefini de gerçekten de etkili bir şekilde vuruyordu. O görüntüler sosyal medyada oldukça konuşuldu. E, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır SOM-J'nin test atışına ilişkin diyordu ki TÜBİTAK SAGE'de geliştirdiğimiz SOM-J seyir füzesi ileri mühendislik seviyemizin ulaştığı noktayı gözler önüne seriyor. Savunma ve radar sistemlerinden kaçmaya yönelik zorlayıcı manevra ve denize çok yakın uçuş yeteneklerinin gösterildiği atış testinde SOM-J kendini kanıtladı diyordu. Zaten ben SOM-J'nin o test atışını bir izledim, dedim ki abi harbi harbi ciddi ciddi yani denize çok yakın uçuyor. İddialara göre üç metreymiş. üç metre yükseklikten size kilometrelerce hızla gelen yani, e, aslında bir bilgisayar var içerisinde, tamamıyla yazılımlarla donatılmış. Hedef değiştirebiliyor atıldıktan sonra, hava savunma füzelerinden kaçabiliyor. Yani tabiri caizse düşman hava savunma sistemleri SOM-J ile karşılaştığında onu durdurabilmek için pek de şansı kalmayacak. Görüntüleri hepiniz izlediniz. Fakat şimdi şöyle de bir durum oldu. Yine bu hafta içerisinde Aselsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle Göksur hava savunma füzesi ateşlenmişti. Aslında SOM-J'nin tam da bir panzehri diyebilirdik. Nasıl? Biz SOM-J'de seyir füzesi atıyorduk da hedef vuruyordu ya. İşte Göksur'da kıymetli dostlar düşmanın örnek veriyorum bir tane seyir füzesi var. İşte Türk topraklarına doğru geliyor mu? Onu etkisiz hale getiriyordu Göksur hava savunma sistemi. Zaten e, baktığınızda düşman seyir füzesini tam böyle tepesinden vurup doğru denize yolluyordu. Hem seyir füzesinin en güzelini yapıyoruz hem de düşman seyir füzelerini engelleyecek sistemlerin en iyisini yapıyoruz. Panzehiri de var. Onu da bilin yani. World of Türkiye'deki yayınımızı bitirmeden son olarak hep birlikte bir Altay Tankı'na gidelim. Altay Tankı'nda gecikmeler yaşandı. Bazı sistemler vardı. Haklı sistemler yani. Niye bu kadar geç kaldı? Niye bir türlü teslim edilmedi deniliyordu. Kıymetli dostlar, artık kesin teslimat tarihi belli oldu. Yenilenen Altay Tankı yirmi sekiz Ekim'de düzenlenecek törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek.
Teslimat tankların üretiminin gerçekleştirildiği Ankara Kahramankazan'da bulunan yeni fabrikanın resmi açılış töreniyle eş zamanlı gerçekleştirilecekti. T bir konfigürasyonuna sahip Altay tanklarından yıl sonuna kadar üç tane teslim edilmesi öngörülüyor. Teslimatlar iki bin yirmi altı yılı için on bir adet, iki bin yirmi yedi yılı için kırk bir adet, iki bin yirmi sekiz için de otuz adet olmak üzere devam edecek. Böylelikle toplam Altay tank sayısı seksen beşe ulaşacak. Evet, Altay tankında sonunda beklenen müjde geldi ve yirmi sekiz Ekim'de inşallah tüm gözler Kahramankazan'da olacak ve Altay tankımızın en azından üç tanesinin teslim edilmesi bekleniyor. Ne diyelim, birazcık evet geç oldu ama şükür ki güç olmadı diyoruz ve bu haftaki savunma sanayi gündem programımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer World of Türkiye T V'ye ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Times of Defense'da kalın.